Ahlat, Adilcevaz, oralara hep Adilcevaz'a kadar vazifeli gittim.
Adilcevaz.
Senin Mustafa Felekoğlu gönderdi. Diyarbakır'dan telefon gelmiş, 400 tane makine almışlar bizden. Ondan sonra o makineleri Suriye'ye kaçak göndereceklermiş. Aşağı yukarı bir aya yakın orada uğraştım. Tek tek makineleri tek tek çektim. Ondan sonra tek tek ambalaj yaptım. Bir gece kalktım ki makinelerin hepsi gitmiş. Suriye'ye geçirmişler adamlar. An diyeceğim, Ahlat, Adilcevaz, Tatvan oralarda toz dolaştım onların sayesinde.
Hangi ağacın yaprağı sence?
Şeye kadar gittim. Adana Saimbeyli'ye kadar gittim.
İsmi ne ağacın? İsmi ne onun? Ne o ağacın ismi ne?
Kayısı, kayısı.
Bilmiyorum ki ne olduğunu. Şey,
Ihlamur. Ama bu ıhlamur değil, bu kayısı galiba.
Kayısı.
Evet, evet, evet.
Sen ne dediydin ki dün geldiğimizde buna? Güzel çiçeğe kokuyor.
He, şey neydi o kokan? Şeydi işte, bu ıhlamurdu da ama şimdi kalmamış.